Merhaba arkadaşlar.
Bir de buraya baksanıza.
Atlas'ın Atlas'ın araba pazarına bakar mısınız? Atlas'cığım, arabaların harika. Ben şimdi gelip bunlardan satın almak istiyorum. Bana satar mısın arabalarından?
Hangisini istiyorsun?
Şimdi gelip dikkatlice bakmam lazım. İlk önce seçmem lazım.
Tamam. Tamam.
Bu canavar araba da çok hoşuma gitti aslında.
Ama o satın alamazsın. Çünkü he, onu alamıyoruz.
Ha, onu satmıyorsunuz. O senin araban.
Hayır, he, onu başka birisine vereceğim sonra.
He, sen onu başka birisine söz verdin.
Evet.
He, anladım. Tamam o zaman. Ee, ben buradaki arabalardan alayım o zaman. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Bir tane mi vereceğim?
Bakacağız. Param kaç tanesine yeterse. Olur mu?
Buradaki arabalardan ama satın alamazsın.
Onlar senin koleksiyonun galiba.
Hayır, onu da başka birisine ver.
Ha, onları da mı başka birisine sattın? Hay Allah. Neyse, benim zaten küçük arabalara ihtiyacım yok. Benim böyle monster arabalara ihtiyacım var.
İstersen şu...
Şuna bakar mısınız? Çok güzel.
Baksana şu arabaya. Dur bir şey göstereceğim. Şu arabaya bak.
Wow, harika. Ama hmm, bana göre değil. Benim tarzım değil dostum.
Evet. Bu senin tarzına yeter.
Evet, o yakınmış benim tarzım. Onu gerçekten beğendim.
Hadi, hadi al bakalım bir tane.
Tamam, şimdi ben bir arabaları inceleyeyim. Olur mu dostum?
Olur.
Tamamdır. Evet, sizce hangi arabayı almalıyım? Bakar mısınız? Bu arabadan iki tane var Atlas Bey.
Evet.
Tamam, ben bu arabanın bir tanesini almak istiyorum.
Ben sana vereyim mi?
Biraz sonra alacağım.
Tamam.
Hepsini beğeneyim, hepsini alayım, olur mu?
Ama ya bir tanesi.
Yok, öyle hepsini almayacağım. Ben beğendiklerimi alacağım sadece.
Bunları, bunları almayacağım.
Tamam, ben Atlas Bey bu arabayı istiyorum. Çocuğum bunu çok beğenir. Tamam mı?
Hemen hes bakalım. He, yüz lira.
Tamam, yedi yüz lira. Ben bunu buraya koyuyorum. Benim çocuğum bunu çok beğenir. Ee, başka çocuğum.
İki lira bu da.
Ben Atlas'ıma başka hangi arabayı alsam?
İki lira.
Ay, bu bisiklet, motosikleti de çok sever. Bisiklet zannettim de motosikletmiş. Bu motosikleti de alıyorum oğluşuma. Atlas benim benim Atlas oğlum çok sever onu.
Otuz yedi buçuk.
Şuradaki canavar arabayı da alabilir miyim size zahmet?
Bunu mu?
Onun yanındaki yeşille, evet. Benim oğluşum kesin bunu da çok sever.
Bunlardan verebiliriz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakar mısınız?
İstersen bir tane verebilirim bunlardan.
Böyle böyle yamuluyor. Aa, ne kadar değişik.
Sana bir tane bunlardan Alabilir miyim?
Hmm, benim oğluşum oradaki Meter'ı çok sever.
Bu da T L.
Evet.
Evet.
Ben oğluma alıyorum bu arabaları. Bu kaç T L?
üç T L.
üç T L mi? Ama bu yedi yüz T L'ydi. Bu üç T L çok ucuz. üç yüz T L.
üç yüz T L.
Tamam. Ee, ben oğluşuma başka hangi arabayı alsam?
Bakın ben yanında.
Ee, bakar mısınız arabacı amca? Ee, bana bir tane daha araba beğendirir misiniz?
Ha.
Oğlum sizce hangisini sever?
Bunu da alabilirsiniz.
Yok, ben büyük araba almak istiyorum oğluşuma. Bakar mısınız be? Lütfen.
Ben sıfır alacağım. Dur bir tane.
Ya ama benim oğluşum bunlardan bence bu turuncuyu da çok sevebilir. Bunu alayım mı oğluşuma sizce?
Alabilirsiniz.
Atlas bunu beğenir mi sizce?
Beğenir tabii ki beğenir.
Tamam, bunu da alayım. Parasını ödeyeceğim.
otuz yedi buçuk.
Tamam. O zaman bunu da alayım mı oğluşuma?
Hayır, da, daha biter.
Bunu alayım o zaman.
Alabilirsiniz.
Tamam. Bunun da parasını ödeyeyim size. Peki. Ee, bir tane daha araba beğenir misiniz benim oğluşum için?
Bunu da, bunu da alabilirsiniz.
Onu da mı alayım oğluşuma?
Evet.
Tamam, parasını siz hesaplayın. Ne kadar?
üç yüz T L.
üç yüz T L. Tamam. Başka hangi arabayı alsam oğluşuma yeter mi acaba ya? Ama şu canavar arabayı da çok beğenirdi benim oğlum ya.
Evet. Ama şuradaki arabalardan alabilirsin.
Buradaki arabalardan istemiyorum. Onun çok küçük arabası var.
Hayır, burada da var ama.
Ama şurada bir tane, şurada bir tane canavar araba görüyorum. Acaba o satılık mı?
Hayır, o orada duruyor.
Ha, o orada mı duruyor? Hı, o zaman ben bunlardan alayım.
Evet. Ha, bir tane alabilirim.
Onu mu alayım?
Evet.
Onun küçük arabası da olması lazım ama yanında. Nerede o?
Bilmiyorum.
Nerede acaba? Ay ben görüyorum. Onun küçük arabası da var.
Evet, burada.
Ay benim oğluşum çok mutlu olacak ya. Oyuncakçı amca.
Evet.
Tamam, onları da alayım yeter o zaman.
Ama bir tanesini alacağız.
Yok, ikisini alacağım ama onların ikisi kardeş.
Hayır.
Evet.
Hayır, onun için de buraya koyacağım onu.
Hmm. Tamam, ben size şöyle paramı vereyim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tamam, arabamı alayım. Sarı arabayı vermediniz bana. Sağ olun. Teşekkür ederim. Benim oğlum çok mutlu olacak. Şu kadar araba aldım arkadaşlar oğluşuma. Yeşil bir tane canavar araba. Mavi bir tane canavar araba. Kırmızı canavar araba. Turuncu canavar araba. Mavi araba. Bakar mısınız şuna, sarı.
Bisiklet, motosiklet aldım. Bir de meter aldım. Oyuncakçı amca, sizce benim oğlum çok mutlu olacak mı bu oyuncakları görünce?
Olacak olacak.
Bence de çok sevecek, değil mi?
Evet.
Oyuncakçı amca gözün mü daldı?
Evet, güzeldi.
<laughs> He, paranızı verdim değil mi? Yanlışlık olmasın.
Ay yanlışlık olmaz ya. Ben zaten paramı buraya koydum.
Heh, tamam o zaman.
Biraz daha buraya koydum.
Tamam o zaman e, ben başka bir gün gelip şu bu canavar araba satılmazsa bunu alabilir miyim amca?
Satılır.
Satılır mı kesin?
Satılır.
Hmm, tamam o zaman oyuncakçı amca. Görüşmek üzere. Arabalar için teşekkür ederim. Çok güzel indirim yaptınız bana. Teşekkür ediyorum size. Görüşmek üzere oyuncakçı amca.
Ay düşüyor ya.
Oyuncakçı amca bay bay.
Bay bay.